Bugün Mursi'yi ve İhvan'ı yalnız bırakmak demek, Mısır'ı Firavun'un uşaklarına teslim etmek demektir. Bugün Mursi'yi ve İhvan'ı yalnız bırakmak demek, Orta Doğu intifadasını kesintiye uğratmak isteyenlere fırsat vermek demektir. Bugün Mursi'yi ve İhvan'ı yalnız bırakmak demek, dün Taksim'de, bugün Kahire'de yaşanan İslam düş- düşmanlığı görüntüleri onaylamak demektir. Bugün Mursi'yi ve İhvan'ı yalnız bırakmak demek, Şam'ı, Kudüs'ü ve Kahire'yi Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve yandaşlarına teslim etmek demektir. Muhammed Mursi'nin ve İhvan-ı Müslim'in yanındayız. Ümmetin kazanımlarının yok olmaması için dayan Mursi, dayan Mısır diyoruz. Mısır halkı darbeye ve zulme karşı başları dik bir şekilde Mısır'ın tüm meydanlarını doldurmuş durumdadır.
İhvana bin selam, direnişe devam. İhvana bir selam, direnişe devam. İhvana bir selam, direnişe devam. İhvana bir selam, direnişe devam.
Mısır Müslümanları tarihe geçecek bir direnişi ortaya koyuyorlar. Dün otuz milyon Müslüman darbeye karşı meydanlardaydı. Şu ana kadar yüzlerce, belki de binlerce Müslümanın şehit olduğu bu direniş, şehitlerin kanları sayesinde daha da gürleşecek, darbecilerin boğduğu bir tufana dönüşecektir. Zafer bugün olmasa yarın mutlaka gerçekleşecektir. Bizler buradan üzülerek ve daha önemlisi yeterince destek verememenin utancıyla Mısır'daki direnen kardeşlerimizi saygıyla selamlıyoruz.
Defol Sisi, seninleyiz Mursi. Defol Sisi, seninleyiz Mursi. Defol Sisi, seninleyiz Mursi.
Darbeyi tetikleyen Amerika, Avrupa, İsrail, Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerini bir kez daha lanetliyoruz. Hepimiz darbenin bu ülkelerin tahrikleri sonucu gerçekleştiğini çok iyi biliyoruz. Ayrıca tüm halkımızı Mısır Müslümanlarına yardım konusunda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Ya Rab, kahhar, sa kahhar saatınla Müslüman kardeşlerimize kurşun sıkanları kahru perişan et.
Amin.
Ya Rabbi kahru perişan et.
Amin.
Ya Rab kahru perişan et.
Amin. Darbeci Sisi, İsrail'e defol. Darbeci Sisi, İsrail'e defol. Darbeci Sisi, İsrail'e defol.
Mısır'daki Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Yeryüzündeki bütün Müslüman kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Allah'ım gönüllerini birleştir.
Ayaklarını sabit kıl. Senin ve onların düşmanlarına karşı onlara yardım eyle.
Amin.
Mısır'da şehit edilen kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Kardeşlerimize rahmet eyle.
Amin.
Mekanlarını cennet eyle.
Amin.
Yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle.
Amin.
Yaralı kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle.
Amin.
Azgın darbeci zihniyet, bozgunculukta ve taşkınlıkta bütün sınırları aştılar. Sen onlara yetersin Allah'ım. Bu zalimleri mahvu perişan eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Aşağılanmayı ve cezayı bu katliamı yapanların üzerine indir.
Amin. Dik dur, eğilme, Müslümanlar seninle. Dik dur, eğilme, Müslümanlar seninle. Allahu Ekber. Allahu Ekber.